Allah Azze ve Celle Bakara suresi ilk ayetlerinde kafirlere ve onların işbirlikçileri münafıklara yeryüzünde ifsat etmeyin, yeryüzünü fesada bulamayın, akıllı olun, adam olun, her şeyi fıtratı üzere bırakın dediğinde onlar ne dediler? Dediler ki hayır, bizler müfsitler değiliz, ifsat edenler değiliz. Bizler Irak'a, Sudan'a, Somali'ye, dünyanın değişik yerlerinde bulunan İslam beldelerine, Afrika'nın yarı çıplaklarına, Bosna'nın sümükleri akan kızlarına medeniyet götüren, ıslah eden, terbiye edenleriz demediler mi? Ama benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem tuğyan edenlerin, o kötü kulların sanki vasıflarını zikrederken dedi ki dünyayı ve dini bozan, bozmadılar mı aziz dostum? Dünyamızı ne hale getirdiler? Şu gök kubbe altında bütün insanlığa yetecek kadar eşya, meta bulunmasına rağmen eğer bugün Afrika'nın bağrındaki insanlar açlıktan ölüyorlar ise, Yemen'de çocuklar açlıklarından dolayı karınları şişiyor ise, annelerin memelerine açlıktan dolayı süt gelmiyor ise, vallahi lazım dünyayı ifsat etmelerinden dolayıdır. Bir azınlığın, bir avuç grubun sonra dini bozanlar dedi benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphe koymadılar mı aziz dostum? He? Tilavet ettiğin kitaptan şüphe içinde kaldık. Acaba Allah Azze ve Celle burada bundan mı bahsediyor? Acaba gerçekten Allah Azze ve Celle'nin bu konudaki ayeti bunu mu ifade ediyor? Alimler yanılmış olamazlar mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının sözlerinden bizi şüphe içerisine koymadılar mı aziz dostum? He? Ehli sünnet demeye utanır hale geldik. Kur'ancılar, Kur'aniyuncular, mealciler, böbürlene böbürlene Muhammed de kimmiş sallallahu aleyhi ve sellem? Onun sahabesi de kimmiş? Onlar adamsa biz de adamız diyenler böbürlene böbürlene şu sokaklarda yürürlerken ehli sünnet demeye birbirimize utanır hale geldik. Sünnetin müdafimleriyiz, sünnetin takipçileriyiz demeye utanır hale geldik. Neden? İçimize şek ve şüphe koydular. Dinimizi bozdular. Bizi bölük bölük, pörçük pörçük ayırdılar aziz dostum. Sonra benim peygamberim dedi ki, mala düşkünlüğün kendisini peşinden sürüklediği kul ne kötü bir kuldur. Dikkat ettiniz mi aziz dostum?
Mala düşkünlüğün kendisini peşinden sürüklediği kul ne kötü bir kuldur. Tağutları ve onların peşinden gidenleri, İnsanlığı bu derece aç bırakan, bırakın artık insanlığı, az önce de söyledik, hayvanları dahi yiyecek bir şeyden mahrum bırakan zihniyetin kalbine baktığınızda neyle karşılaşıyoruz? Mala karşı aşırı bir ilgi kardeşler. Mala karşı aşırı bir ilgi. Allah şerlerinden emin kılsın. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kendisini saptıran hevaya tapmış, zelil düşüren istek ve arzulara kul olmuş kişi ne kötü kuldur. Aman Allah'ım. Ey semayı nuruyla nurlandıran Allah'ım. Ne seni ne de gideceğimiz kabir ve ahiret hayatını bizlere unutturma.